أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ey okunan ezanın Rabbisi ve kılınacak olan namazın sahibi! Şu anda bizleri Kabe'nde, beytinde, hareminde davet edip toplayıp ezanı bizlere dinlettiğin gibi Facebook ve YouTube'dan ezanı dinlettiğin, Kabe-i Muazzama'yı sosyal medya kanalıyla izlettiğin bütün kardeşlerime canlı canlı gelmeyi, buralarda ezan dinlemeyi, davetin gereği olan senin didarına, huzuruna durmayı nasip eyle. Ya Rab, isimleri ve duaları ekrana çıkan kardeşlerimin isimlerini ebrar defterlerine kaydeyle. Duaları kabul olan kullarının arasına dahil eyle. Kardeşlerimin ne hayır muratları, ne dilek ve istekleri varsa ihsan eyle, ikram eyle, tarafından her birerlerini razı, hoşnut ve memnun eyle. Şu anda Kabe'ye dökülen ilahi rahmetleri kardeşlerimin gönüllerine de ilga eyle. Onları da bu rahmetten hissedar eyle. Her birerlerinin dünya ve ahiretlerini haseten mamur eyle. Ne kadar hastalıkları olanlar, hastaları olanlar varsa acilen şifalar ihsan eyle. Derdi olanlara devalar nasip eyle. Borçlu kullarından her birerlerinin borçlarını helal bir yolla, hak bir yolla ödemeye yardım eyle, muvaffak eyle. Ya Rabbi, şu anda gözleri Kabe'ye dikilen, gönülleri sana yönelen bütün kardeşlerimin, bütün kullarımın, kulların imanlarını kamil, itikatlarını sağlam, inançlarını tam, ömürlerini bereketli eyle. Kazalardan, belalardan, nazardan, sihirden, büyüden, her türlü iftiralardan muhafaza eyle. Kardeşlerime aile huzuru, aile saadeti, aile mutluluğu nasip eyle. Yuvalarını Ya Rabbi huzurlu, yuvada olan her bir aile ferdini, aile bireyini birbirine sevgi ve saygı üzere yuvalarında huzur ortamı oluşturmayı nasip eyle. Bekar olanlara hayırlı evlilikler, İslami yuvalar nasip eyle. Ne kadar Ya Rabbi evladı olmayanlar varsa her birerlerine de hayırlı evlat, nesil ve zürriyetler ihsan eyle. Ülkemize, memleketimize, vatanımıza haseten sen rahmet eyle, yardım eyle. Bu mevsimin sıcaklarından halkı muhafaza eyle. Deprem, zelzele, yangın, sel felaketlerinden koru. Devletimizi koru. Devletimizi Ya Rabbi muhafaza eyle. Ordumuza haseten sen yardım eyle. Ya Rabbi Filistin'e, Gazze'ye sen yardım eyle. Müslümanları artık kanları akmaktan, yavrularını, ailelerini, eşlerini kaybetmekten Ya Rabbi Gazze'li ve Filistinli Müslümanları koru. Onların başına mermi yağdıran, onların başına bombalar atan, hain olan, soykırımcı katil olan İsrail'i ve yöneticileri yerle bir eyle, kahreyle, zelil hakir alçak eyle, perişan eyle. Ne kadar İsrail'e destek olan, yandaş olanlar varsa ülkeler olarak Ya Rabbi onları da perişan eyle. Onları birbirlerine düşür Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik nasip eyle. Her kim benden özel dua bekliyorsa özel dualarını Ya Rabbi fazl-ı kereminle kabul eyle. Kabul eylemedik bir dua, bir niyaz bırakma. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed. Haremin etrafı evet, şu anda boş bir vaziyette.